Arkadaşlar merhaba. Öyle altmış wattlık bir havyam var. Bunun ucu zamanla bitti, bozuldu. Yeni pahalı havyalar almaktansa bunu uç yapmayı tercih ettim. Şöyle bulduğum pirinç bir malzemeden bunu avuç taşlama jet taş ile kestim, kısalttım ve zımpara ağzını takıp bu şekilde ucunu sivrilttim. İhtiyacı olan arkadaşların bilmesi için yardımcı oluyorum. Bu şekilde tekrar vidasını da takalım. Ben daha önce bunu yaptım. Bir tane daha yaptım. Kullandım. Şimdi bunu video çekmek için böyle yapıyorum. Bu da daha önce kullandım. Aynı şekilde yaptım. Bu şöyle uzun bir şu kadar falan bir parçaydı. Pirinç malzeme. Güzel lehim yapıyor. Memnunum. Hatta bununla şu şekilde on sekiz altı yüz elli pilleri lehimledim. Şu an bantladığım için şey yapamıyorum. Gösteremiyorum. Bir sıkıntı yaşamadım. Eğer ihtiyacı olan varsa yardımcı olmak için böyle bir video çekiyorum.